Ne?
Öyle zaten abi, taktik bu. Bu kadar.
Ne toka?
Torlu vur yere. Vur ama çok şey yap.
Abi, abi bizim vurduğumuzdan pek bir şey olmuyor Meleğe ya.
Çok da şey yap. Abi şey yapacağız. Tekli atak atak.
Buradan K Z, Z
Bekle diğerleri gitsin onlar.
Birlik kit yedi. Birlik kit yedi.
tarasak daha mantıklı.
Bırak.
Baksana nasıl okluyorlar amına.
Atros var.
Atros var. Monosolu. Eller bende, at deske.
Liot mu?
At deske. Tek bir Atros var.
Ben de Liot'a K S atmaya çalışayım.
Aa, tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam.
Liot daha var yanımda.
Wow. Abi ölmüş olabilir.
Koreyan yine oldu abi.
Yine yaptı şovunu ya.
Evet.
Evet evet.
Abi en güzeli mage açak dedim, dinlemediniz var ya.
Mage de olabilir.
Ya, ya
Bence
Kuryan en güzeli.
şunu kör olup, şu Nova'yı kör alıp kör olup atsak yine adam
şu an iyi yani.
Ya
öldürür.
Ama şunları al bakayım.
kolsuz da atardı şurada ya.
Şş, hadi al şunları.
Yani şurada mage oynayamayan da ne bileyim.
Çık. Düşürme onu, dikkat et.
Biz bence okçular takip edelim abi. Okçular işi biliyor ya.
Evet.
Arkam orada abi. Body block yap. Buldun mu? Ama nereden anlayasın?
Yedi.
Nereden anlayasın?
Yedi. Ben gördüm onu Kadir, bayağı iyiydi.
Sağda ezikler var abi. Sağ, sağa doğru yürüsen.
Vallahi al ben al. Al.
Abi geldiler abi.
Ezgini sen.
Abi yürü yürü yürü. Hazır destler bende abi. Burada ne var? Buranın amına koyayım. Her seferinde buraya takıldım. At bana vur öldüm abi ya.
Öller. Öldünüz.
Ya abi her seferinde takılıyorum, orada ne var ya?
Attım sana da. Ya araba var araba.
Niye iki abi? Üçten alıyorum o zaman.
Sol taraf alttan sağlam melek geliyor, dikkat edin. Kadir sol taraf dedim bak, gidiyorsun oraya doğru.
Tamam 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 abi gel gel.
Abi Allah, adamların elinde böyle parlayan parlayan kılıçlar var.
Okçular
Ben ilk kez görüyorum onları.
sağda Liot var, gel abi gel sağ.
Sağa dedin sandım ama solda sola gittiniz. Atros var ortada.
Ya abi böyle bir şey yok ya.
Ne oldu canım?
Yapacak okçulara yürüsene, okçularla beraber. Okçulara bir tur açtım.
Garibi.
Selçuk sen nereye gidiyorsun? Atak mı yapacaksın kanka?
Bana vursunlar. Okçuları vurmasınlar, bana vursunlar.
O değil de adamlar şey bile açmışlar yani sat.
Basmışlar değil mi? Bayağı.
Ya para bulmamız lazım. Satarız neyse. Satar size şey skill mipil alak.
Warrior'lar
Aa,
Abi zaten
arkada kalsın.
önümüz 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 önümüz.
Abi arka okçu darlıyor ya.
Ben bir öleyim, ben bir öleyim şey yapayım ya. Encir açayım var mı? Yok, iki defa ölmem lazım.
Abi ben de incir açtım. Ben de incir açtım.
Ben çek bir daha öldüm mü encir açıp diyeceğim.
ben de açayım o zaman da.
Selçuk beni de alır mısın?
Gidelim bir yere, bir yere patlayalım.
Bunu şey yapsana önüne.
Kalkan yap şunu önüme. Kesin ben de abi. At bana vursana şunları tara. At bana geç önüme tara abi.
Tutamıyoruz ki oğlum. Adama gidene kadar ölüyoruz ya.
Farklı bir taktik deneyeceğim.
Baksana adamlar oraya kamp kurmuş.
Farklı bir taktik deneyeceğim.
Bir encir açtık.
Toplamlıkta oyun yapıyor bende.
Biraz açıldı.
Bilgim yok.
Şuraya obje yaptım. Ben bir şey yapabilirim ya. Dolüm var ya, giriyorum üstlerine.
Bir yürüyebilirsen.
Bizimkiler giriyor. Bizimkiler girdi. Gir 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 gir. Burada torlasın.
Abi solu sola vuracağız.
Şuraya girsek.
Ben de desini bende tut.
Üf, onu öyle.
Desini bende tut. At bana abi, at bana geç önüme. Dur, onu alayım da öyle.
Ben buraya atıyorum.
Lan bu herif kim ya?
Abi encir hadi.
Bana geliyor oradan geri zekalı ya.
<laughs> Abi çok güzel kesti seni ya.
Çeksene beni.
Ulan elli kişiye vurdum.
Alttan al abi alttan.
Bak geliyor.
Alsana beni Ferhat.
<coughs> Hala geliyor. Ben alsana. Lan şeyler kaçtı.
Ka- kalkınca kalkmazsan gitmiyor ki.
Ya kalktım ne bileyim bilmiyorum.
Liot geldi. Liot geldi. Liot geldi. Atros da çıktı. Sağ arkamız mono tarafı. İlerisinde de Liot vardı onun.
A- alamıyoruz yalnız.
Kesmek lazım.
Hiçbirini alamadık.
Benim kill bitesi olmuş.
Sen bende at bana des, at bana des, at bana des, Magilere vursana önce. Solu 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 aldım ya.
Arkadaşlar Z ben tanıyorum.
Ya babanın amına koyayım.
Tarıyorum Bozkurt'tayım.
Gözü kaldıracağım seni.
Kalk kalk Selçuk.
Buranın orada. Al beni abi.
Desine geçtim.
Ferhat abi tek vuruyorsun ona göre.
İşte iyi vurdum. Hadi hadi.
Kesin ben de yaklaş bana.
Killer bitti.
Şuları harcadım.
Geldi üstünden düştü. Üstüne düştü.
Varıyor'a vursana var.
Kaç killiniz var?
Halledim. Ama benim beş
Benim son dört.
Son üç.
daha öldüm.
Son bir.
Yok benim.
Son beş. Sürekli öldüğüm için.
Fatih abi seni çok güzel kesiyorlar ama ya. Bir iki tanesine şahit oldum da.
Gelsene bana, yaklaşsana bana tepeye doğru.
Belli ki canlarını yakmışım zamanında.
Helal be abi.
Ben geliyorum. Yeni gelmedik, geri geldik diyor Fatih. Buraya oturalım ya.
Yani.
Buraya oturalım.
Ne oturması abi? beş kill alacağız. Liot Atros dönelim. O arada zaten killleri yaparız.
Tamam.
Aynen bence Atros Riot kovalasak.
Benim kilim bitti. Sizin kiliniz için oturalım diyorum.
Abi beş tane kill var en fazla zaten. Kaç tane var?
dört kaldı benim.
Telefondayım.
Tamam beni izle şimdi, komutu ben vereceğim. Beni izleyin, gel benimle, gel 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 gel. Gel benimle, gel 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 gel.
Lan niye saymadı bunu?
Gel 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 gel.
Önün önün. Sağın.
Tamam biliyorum abi, gel gel.
Arkan.
Gel biliyorum, adam kovalamıyoruz. Atros Liot kovalıyoruz. Eller benle hazır.
Oturalım.
At des geç önüme. At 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 vur buraya. At vur buraya hadi artık.
Beni arkada tutup çekip Buraya White Tiger da olur ama.
Hmm.
Abi bize hiçbir şey olmaz.
B bire atladım.
B bir mi?
Alttan al abi. Alttan al.
Kill bitti.
Sağdan ormana girelim de. Leotatros bekleyelim bari.
Geliyor Tiyatros.
Aa.
Baş.
Eller bende hazır. At deskent vur buraya. At vur at vur at. At. Ranger Ranger ne varsa at buraya. Abi T P please.
Geçti geçtim abi. Geçti geçtim. Aha.
Sen de ona vur. Aferin.
Bak açar sen.
Kesersin dikkat et.
Gel.
Öldün mü?
Ha, Riot var.
Bir dakika mikrofon kapalı.
Çek beni çek beni çek. Aç mikrofonu beni çek.
Ben Liot'a vuruyorum vallahi.
Ha, ben de diyor tavuğum. Elliot'u aldık.
Bir tek Atros kaldı.
Ölmek önemli.
Abi
Seven deseydin sezonu.
yirmi iki E P'len olay yerinden kaçan boğa kahrından öldü. Neden? Çünkü Prestij açıkta.
Geç nerede bilmiyorum.
Priest pek ciddiye almadım.
Atros
Ha, Elliot'tan. Elliot'umuz bitti bizim ya.
Bitti bitti.
Atros'umuz Atros kesmemiz icap ediyor.
Evet.
Gel şöyle boşlukta bir yerde bekleyek ya.
Çıkar şimdi burada ya.
Abi bana, bana Liot saymadı bu arada.
Hayda.
kesip çıkmamız lazım ha.
O şart.
Ranger attı
Ya var ya
Hadi,
şerefsiz.
bak
Ben ya.
Ölüyorum. Beni tut, beni tut please. Ölüyorum.
T
oğlum bu nasıl
Kendimi
P please.
bir zehirdir lan?
tutamıyorum seni tutayım abi.
hadi sana kim Priest oyna dedi lan? Yani bu bundan on beş yirmi yıl önce bu Usko'ya ya da Night'e ilk başladığında.
Berat abi değişelim şartları, sıkıntı yok abi.
Bir geç hemen.
Atros, Atros, at, at.
Hemen bir geç. Hemen bir geç. Hemen bir geç.
Atros var.
Tamam burada da var.
Tamam. Hemen bir geçtim. Evet.
Bitti.
Bir tane
Ne
Aha.
Liot'um var. Önün Liot, önün Liot, önün Liot olsun.
Elliot'un da kesin de şunu.
Bayağı yağıyor. Kar yağıyor.
Haydi mi?
Alamadım.
Saymadı kafasından şey çıkmadı. Tamam. Geri gel, geri gel.
Aha adama Party Monster düştü. Dur pay isteyeyim. Kanka Party Monster gelelim.
P P ya P P.
Üçem, üçem ver bana.
Neyimiz eksik şimdi?
Riot.
Halil'in diyor tek tek.
Beni bir oynatsana kanka. Uyduruyorlar.
Ya ben Mage Price Warrior konuşamadım. Beni çeksene Selçuk.
Ha, burada kesemeyiz. Gelin bahçeye gidelim Zula'ya Tenha'ya. Ortalık yerde bize bunu kestirmezler.
B ikiye geçsin abi. B ikiye geç. B ikiye geç.
E, bire
Bahçeye doğru düş. Liot var.
B ikiye geçti.
Ha, nerede Liot var? Ben burada.
Öldü, öldü.
Liot var burada.
Oyun bozuk ha.
Oğlum şu House, House Tony'yi kesseydiler de.
Hadi ya bir farma oturalım da ben benim kahvaltı yapmam lazım.
Sanki bir şey oturmamız lazım.
Neden?
Abi kalktım.
Sen, sen kahvaltını yap gel otururuz yani.
Bir, bir müsaade etmediniz.
O
Aa gerçi evet Fatih abi burada. Ben ton attım.
evet.
Hatta partiden de çıktım.
Sen git başla.
Niye?
Bir tane okçu aldım.
Ya buraya gelsenize şurada çıkanı keselim. Buraya kimse gelip gitmiyor. Gel. Nasılsa çıkacak şimdi. Ha gel çıktı bile.
Ha çıktı.
Gel gel gel. Gel direkt buraya. Ya şu mevzu kapansın. Tamam mı?
Tamam. Hadi gidelim kutu kırmaya. Bitti mi herkes?
Ha bitti.
Bitti herhalde.
Abi.
Ben kaçtım.
Evet şu itemleri bir yapalım abi hemen.
Evet evet evet.
Fatih Warrior Krovazları getir.
Sen ver önce itemleri de kırayım ben.
Ben de vardır.
Bastım bugün işte ya. İki tane Warrior Holy, iki tane Warrior Cross, bir tane Virinom bombastik. Hepsi yandı.
Ya ilk başta artı altıda bırakıyoruz. Sen niye böyle bir saçmalık yapıyorsun?
Hepsi artı altı oldu zaten. Hepsi artı altı olunca gaza geldim dedim.
Tamam artı altıda ilk başta artı, artı altıyı kullanıyoruz. Yedeğini yapınca yediye basıyoruz. Niye öyle bir saçmalık yapıyorsun? İlk defa oynuyormuş gibi.
İşte ben dedim altı olduysa yedi de olur bu dedim. altı oluyorsa yedi de olur dedim.
Fatih nereye gel?
<clears throat> Güzel mantık abi.
Aynen evet. Tamam.
Ama olmadı.
Ama sorun şu, de- bunun devamı yok. Yani yedi olursa sekiz de oluyor.
Attım. Şeyleri de Ronsları falan da sekize attım. Oldu ama.
Tamam, bir tane robe var. Onu Selçuk'a vereyim. Fatih'e.
Lan bu bir, bir M coinsleri ben niye keyime koymuşum?
Neredesin?
Şeydeyim. Sandalyesinin oradayım en arkada.
Şeyde Kaoti'nin orada mı?
Hı hı.
Adam set yapmış Krovaz'dan ya. Beni bir bul. Parti kur.
At bana partiyi.
Yayın aç hadi. Seri ol biraz. Sana nasıl parti atayım? Klanda değilsin ki.
E ben nasıl atayım? Sandres'in oradayım ya gel.
Sen partidesin ya.
Al şeyi de alsana. Kadir. Boğayı.
Mi?
Ver, ver kutuları boğacım.
Bir dakika dur. Önce şu yirmi tane şeye kırdırayım. Box Plus'ları hepsini bir vereyim. Bakalım bundan ne atacak. Evet. Bir tane Weapon Box Plus, Krowaz Weapon, Super Box, Ok Plus, Kusur.
Ya saçma sapan. Box. Ya şu material box'ı bir kaldırmadılar şu oyunda. Atıyorum çöpe.
Hangisini atıyor? Bak bakalım ondan.
Material box.
Ha, metal box'a. Tam point çıkanı atma.
Neredesin çocuk adam?
Buradayım.
Geliyorum. Hadi yayın aç.
Hot trade.
Aha simit kiss. Ha. Amına çok iyi. İronik sağ.
Yayın açsana.
Açacağım bir dakika çocuk adam.
Aç poşetini çocuk adam, ben sigara içmeye gidiyorum.
Benim yayınım açık bu arada.
Oğlum sen.
YouTube'dan neden takip etmiyorsun beni?
Kardeşim, YouTube'dan herhangi bir takip edeceğim hesabım kalmadı. Yenisini de açmıyorum. Protesto ediyorum. Fatih bol bol var taksi çıkar. Ya sen onlarla duramazsın. Sigara içer gelir.
Evet. Akara Heros. Mino.
Tamam işte, hayır. Hakan abi de parçalayalım o zaman.
Şunları bir ayıralım.
Yok karşıma ya. D S yedi atmış lan bana.
<clears throat> Tak şimdilik kap şeye basana kadar.
Yok abi Black Torch daha iyi ya.
Ha, o varsa tamam.
Ben ma mage itemlerinize talibim. Mage takılarınıza.
Gel abi.
Çıkarsa vereceğim.
Gel abi yani. Kristal Örgü, G P, Agate, L K P.
O mu benim takset?
Saramıyacağım. Rock mu? Heros mu?
Boku Hakan abiye ver şimdi. Eros'u bana ver.
E,
Bende var sen Roku al.
Var mı?
Sende bir tane var abi.
bir tane bir tane değil.
Tamam.
Elhamdülillah.
Size kaçar tane lazım? Ne lazım söyleyin.
Ya önce sıfırları bir yapalım. Sonra arttıkça birleriz. Her zamanki ya her
Şey, Aos, Aos var iki tane Aos. Akara Aos.
şey mi? Akara Osman. Bir tane Hakan abiye ver, bir tane bana ver hemen ekmeğimizi bölüşelim.
Ben
Sıfır mı Akara mı?
Abi sıfır Akara.
Akara Akara.
Ha, Akara'ysa e, dur.
Süper.
Ben de burada neyimiz var neyimiz yok.
Çok iyi. Hani Roç nerede?
Sıfırları bir aktif.
Roç'u verme dedim, vermedim. Bunları s- şeye ver olmadı. Cihat'ın çara
Roç varmış Hakan abi. Roç vermiş Hakan abi de. Ya onlar bir sıfırlar bir dizelim. Hemen C- onu da dizelim.
al bunları Cihat vardı ya.
Cihat'ın çarı mı var? Zaten.
Varıyor var diyorum.
Zaten hayır hayır.
Al.
Ee, sen söyle abi.
Şu, şu
Dur yerim yok. Sal bir. Sal beni bir.
Ya o çarı dizeceğiz işte. Siz oynamayacak mısınız ikiniz onunla?
Hı hı. Senin çarı da diyeceğiz.
Ya,
Senin çarın üzerindeki itemleri de alacağım. Rahat olsun.
böyle uzaktan olmuyor. Acaba İzmir'e gelsem de orada mı halletsen? Yakın yanına gelsem ha?
<laughs>
Ananı sikeyim.
Hani
With beşe yandı.
Olur. Olur.
basmayı bilmiyor. Niye basıyorsun ki? Ver bize biz basalım.
Ab Avedon artı altı düştü. Vereyim mi bunları?
Yok, ya- bana yaramaz.
Lilime lazım mı?
Her,
Akara Lilime.
Hı.
ver Fatih ona lazım.
Evet, olabilir, olabilir.
L K'ya.
Şey, şey ver Fatih. Out'u ver.
Hah, bir roş daha geldi bak.
Rocu da ver. Hakan abinin roçlar tamam.
Bak bunları Cihat'a ver. Bir tane şeye ver. Hakan abiye ver.
Ya sen ne, ne vereceğim sen karıştırma.
Onun
Sen ver onları bana.
Yok, bir tane de Heros var.
set veriyor muyum? Set.
Hakan abi sosun var mı?
Opal, opal lazım olur mu? Opal.
Var var. Sosum var.
Opal.
İnşallah yerim vardır. Almadım, çok güzel.
Ya senin neyin eksik sen söyle.
Harika.
Sos mu?
Bir dakika.
Havuz.
Benim bir dakika bekle kardeş. Onlar bir kalsın öylece. Hakan abi
Aha.
Geldim.
Ha, ya sen onu bir partiye alsana, ben bir
sosun var mı Hakan abi?
He? Sos var bende.
bakayım üzerine neyi eksik.
Sos var. Sos var.
Neyin eksik? Ne, ne eksik? Eksik olan ne?
Tamam, Hakan abi bir partiye alın.
Partiye al, ben bir üzerine bakayım.
Bir dakika.
Ne böyle beni uğraştırıyorsun şey Serhat.
Bir dakika. Bir saniye.
Ben şuna bakacağım da.
Şimdi
Ben yetmez var.
Al.
Ağustos var. Tamam.
Al partiye var. Bende warrior itemleri var.
Ağustos.
Eksik parçalarınızı tamamlayalım seriden.
Dur şimdi bir dakika. Hemen hemen hallediyorum onu. Bir dakika bekle.
Şimdi bak benim üstümde Flame Ring var. Tamam mı? O. Haberin olsun. Bak.
Old mu Akara mı?
Ya şey Akara. Tamam mı?
Aha, Ak- Akara bütün takıları alabilirim Mage.
He, Akara Kristal Belt var.
Olabilir.
Şimdi geldi. Sonra Heros Follower'ım var. Dursun burada. Bunu on numara veririz belki.
Ka- Kadir sen niye partiye almıyor?
Lilime var. L K'ya var. L K'ya var.
Ver ben de çıkartayım.
Ha, L K P de lazım.
Bu da şeyleştirilmiş. Bunu Elf Belt var. Bunlar şeye gider. Satar.
Aynen Asas takılarını satarsınız.
Düz takıların hepsini çöpe atıyorum.
Düz taklar atma. Kırdır. Bir bak bakalım.
Aynen.
Belki şey kırdır.
Tamam öyle yapayım.
Oo, öldürecek.
Bak şeydeyim, Inostes'in arkasındayım.
Hmm.
Senin ne eksik? Küpeler eksik. Gel sana küpeleri vereyim.
Hadi takısı.
Bir saniye ben bunları bir şey satılacakları koyayım şu kenara. Yok
Serhat senin neyin eksik?
Bekle. Ben e, neyim eksik biliyor musun benim canım?
Yüzükle.
Ağız bir de roşları ver bana. Herosları sana geliyorum. Hakan abi dualledin mi sen roşlarını?
Boşlarımı dualledim mi?
Tamam.
Tamam sen Heros'ları takmayacaksın mı?
Sen roşları ver. Herosları.
Ya Roş, Roşları Cihat'a vereceğim ya. Gerçi ha Cihat
Roş
Ha, Roş
ha sen fark etmiyor da.
yok mu?
Senin küpeler var mı? Bir gelsene şu şeye. Inostes'in ön tarafına.
Nerede?
Inostes'in önündeyim.
Kırdırma yerinde mi?
Aha. Ben gördüm demin seni de niye partiye almıyorlar onu anlamadım.
Almaz onlar onlar.
Hadi alsana partiye.
At ben sana şeyleri atayım bir.
Şu materyalleri çöpe atayım mı? Puf puf ıvır zıvır.
Hiçbir şey atma ya.
Aa, şeye de mage itemi lazım. Ne lazım lan bizimkine?
Abi sen
Senin, seninkine defans itemleri lazım ya.
At ben sana bir bakayım.
Selçuk'a olman lazım.
Sende küpe yok mu? Küpe attı mı sana?
Yok ben de küpemi atmadı bana hiçbir şey.
Tamam, küpen yok bir tek.
Bir saniye dur. Ben sana vereceğim. Bende yeri yok. Üstümü görüyorsun.
Evet, tamam. Hiç mi yer yok?
Abiler benim çıkmam lazım. Şöyle bir
Dur dur, dur çıkma gel buraya.
Ben, bende de beş tane yer var.
Bir tamlatsana.
bir dakika dur abi.
Sana şey de L K bu da lazım lan sana.
Bana vereceğin şeyleri ver.
Tamam.
Hı hı, L K P de lazım.
Tamam bekle.
Dragonları dragonları ben bağlayayım. Tamam.
Ayarlayacağım abi.
Sonuna geldim.
Şunu da verdim.
Biraz da boost ver bana.
Şunu da verdim.
Tam beş beş tane oldu.
Beş tane oldu mu?
Hı hı.
Bunları vereyim.
Şunları ben bir atayım onu.
Fatih abiye vereceklerimi de sana veriyorum abi.
Ver.
Sen, sana ne item lazım?
Değerli.
İki tane.
Bana küpe lazım. Bana iki tane küpe lazım. Küpe varsa alır.
Şunları da geçici olarak kullanırsın. Bir silah düşürene kadar, silah düşünce ona da bakarsın.
Ben, ben tamdayım.
Ya silah.
Tamam abi bir dakika dur sana vereceklerimi bir ayırayım. Diğer var değil mi üstünde Serhat abi?
on dört tane yer var.
Ha, Akara Opel varmış, sen onu taksana. Bir Akara Opel yap, bir P yap. Mi- Mino çöp, Mino'yu geç. Mino'yu hiç yok diye verdim ben sana.
Bunu takacağım ya. Bir de P'yi takacağım zaten.
Abi bunlar senin. Tamam mı?
Hı hı.
Bunları da şeye verirsin. Fatih abiye. Üç tane daha, dört tane daha vereceğim.
Tamam.
Şimdi.
Üç tane. Busları da al abi.
Ha, o kadar buz kime yarar? Ver bir elli tane. Şimdi görevi yaparız.
Abi o kadar bus var bende. Ha dur klan bankası.
Yok, klan bankasını alsana. Busları besleri al oradan hepsini.
Gel bende şey daha var bir dakika.
Abi hepsini çektim sana vereceğim.
Atayım direkt.
Bunları da vereyim. Attım. Bende başka ne vardı ya? Bir dakika. Magi itemi. Bakıyorum.